Sakarya'nın Taraklı ilçesinde 27 Haziran Cuma sabahı başlayan ve kısa sürede büyüyerek Bilecik sınırına kadar ulaşan orman yangını ekiplerin havadan ve karadan günlerce süren çalışmaları neticesinde kontrol altına alınarak söndürüldü. Bölgedeki birçok köyün tedbir amaçlı tahliye edildiği yangında yüzlerce hektar alan küle döndü. Sakarya Valisi Rahmi Doğan, son bir ayda şehirde güvenliğin sağlanması için yapılan çalışmaları açıkladığı aylık asayiş bilgilendirme toplantısının ardından yangınla alakalı son durum hakkında bilgi verdi. Yangının biçerdöverden kaynaklı çıktığını açıklayan Vali Doğan, konuya ilişkin olarak adli sürecin devam ettiğini belirtti.
Tabii ilk etapta biz şunu yaptık. Can güvenliği açısından vatandaşlarımıza bir sıkıntı gelmemesi açısından köylerimizi koruma altına aldık. Tedbiren iki köyü boşalttık. Bir tanesi Şehren köyünü boşalttık. Diğeri de Aydınlar köyünü boşalttık. Köylerimize herhangi bir sıkıntı olmayacağını biliyorduk ama yangına güvenemediğimiz için tedbiren bu iki köyü boşalttık. Tabii yangın Bilecik Sakarya sınırında çıktığı için bizden sonra rüzgarın da etkisiyle Bilecik tarafına geçti ve o tarafın dağlık olması ve müdahalenin biraz daha zor olması sebebiyle de orada da bir takım tahribatta bulundu. Önemli olan yangını çıkartmamak. Yani yangınlar insan eliyle çıkıyor. Burada 3 kişi gözaltına aldı. Onlarla ilgili adli süreç de devam ediyor. Biçer döverden kaynaklanan bir yangın olduğu tespit edildi. Normalde biçer döverlerin bu işlemi yaparken arkasında kendi su deposuyla birlikte bu tür bir olay çıktığında ilk anda müdahale edebilmesi için su deposunun bulunması lazım. Bunun olmadığı tespit edildi. Adli idari süreç devam ediyor. Buradan vatandaşlarımıza söyleyeceğimiz şu: tam yangın sezonundan geçiyoruz. Bunlar yıllardır, yüzyıllardır emek verilerek büyütülen, nefes aldığımız ormanlarımız, canımız, ciğerimiz. Dolayısıyla bunları hep beraber korumamız lazım. Biz biliyorsunuz karar aldık. Ormanlara girişi yasakladık tedbiren. Ama ormanların kenarında tarım arazileri var ve ormanlar bizim Sakarya'nın %44'ü orman. Dolayısıyla ister istemez insanlar bir türlü ormanın içerisinde oluyorlar. Ama tedbirli olmamız lazım. Bunun tedbirini alıp ona göre hareket etmemiz lazım. Herkesin birbirini kontrol etmesi lazım. Biz hazırlığımızı yaptık, yapıyoruz ama Türkiye'nin diğer taraflarında yangın olduğunda da kendi güçlerimizin bir kısmını oraya destek için gönderiyoruz. O gittiği zaman da buralar zayıf kalıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin her tarafında maksimum seviyede bir gücü tutmamız mümkün değil. Dolayısıyla bizim yangın başladıktan bir müddet sonra İzmir'de büyük bir yangın başladı. Bizim yangının ortasında Manisa'dan büyük bir yangın haberi geldi. Dolayısıyla işte dün Kocaeli'de çıktı. Ondan önce işte Hatay'da ciddi bir yangın çıktı. Bunu bir yerde tutmak, bir yere stoklamak da çok rentable değil. O yüzden tedbirli olup yangın çıkartmamak lazım.